Meslek yeterlilik belgelerinden olan üdy ve ody belgelerini tanımlanmış olan, açıklanmış olan doğrudan alma kriterlerine uygun olmayan idareci ve üst düzey yöneticiler için eğitim şartı vardır. Eğitim şartında da belirlenmiş olan müfredat doğrultusunda ortalama 120 ila 140 saat arasında bir eğitimin alınması, yine keza bakanlığın yetki vermiş olduğu mesleki yeterlilik eğitim kurumlarından eğitim alınması, bunu mütakiben de bakanlığın açmış olduğu sınava girerek bu bilgilerini orada ifade etmeleri söz konusudur. Bunun neticesinde de başarılı olmaları halinde istemiş oldukları üdy ya da ody türü belge şahsa bakanlık tarafından düzenlenecek ve iletilecektir. Sürücüler için geçerli olan SRC türü belgeleri de muafiyet kriterlerine uymaması halinde eğitim artı sınav seçeneğiyle alınması söz konusu. Sürücüler bakanlığın yetki vermiş olduğu eğitim kurumlarından ortalama 32 saat eğitim almak, bunu mütakiben de bakanlığın açmış olduğu sınava girmesi söz konusudur. İlk sınavda başarısız olması halinde bunu mütakip 3 tane daha sınav hakkı vardır. Diyelim ki 4 sınavda da başarılı olamadı. O zaman sil baştan ne oluyor? Yeniden eğitim kurumuna başvuracak. Yeniden o eğitim sürecini geçirecek ve de tekrar yeniden sınava girecek. Muafiyet kriterlerine uymayan sürücüler, orta düzey yöneticiler, üst düzey yöneticiler, yani SRC belgesi, ODY belgesi, üdy belgesi eğitim artı sınav seçeneğiyle alınacaktır. Bununla ilgili detaylar da zaten portalda açık açık belirtilmiştir.